Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bakalım nasıl e, şey oluyor, bilgisayar hızlandırıyor. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bilgisayar hızlandırmayı göstereceğim. E, bunun için iki adet program var. E, biri ne için? Biri P C'nizi hızlandırmak için, biri de oyunlarınızı F P S'yi arttırmak için. Evet, şimdi ben hızlandırıcılar diye klasör ekledim. İlk olarak Cleaner tanıtacağım. Bu bilgisayarınızı çok iyi hızlandırır arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Evet. Kayıt defterine giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar, eğer bilgisayarınız kasıyorsa ve kapanıyorsa e, son, e, bunu yüklemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar. E, sorun için ara diyoruz. Tarama yapıyor, gördüğünüz gibi bir sürü şey çıktı. Şu an bilgisayarı tarıyor arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Ben dolunca geliyorum. Evet arkadaşlar, doldu. Şimdi arkadaşlar dolduktan sonra, yüzde yüz olduktan sonra seçili sorunları e, çöz diyor. Gördüğünüz gibi. Burada kayıt defterine yapılan değişiklikler yedeklensin mi? Hayır diyorsunuz. Seçili tüm sorunları çöz diyorsunuz. Evet, sorunlar çözüldü. Bilgisayarınız ee, on, yüzde on daha hızlandırdı. Şimdi buradan Cleaner'dan hızlı bir temizleme yapacaktır burada da arkadaşlar. Ee, ben dolunca yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. yüzde yüz oldu. Burada arkadaşlar internetteki çerezleri temizledi gördüğünüz gibi. Şimdi temizliğe başlayalım. Bekliyoruz. Evet, ben tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizlendi. İlk çözümümüz buydu arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınız daha hızlıdır. Yenileyin şöyle. Yenilemekte fayda var. Şöyle, evet. Şimdi Game Booster. Bu arkadaşlar bilgisayarınızı, yani oyunlarınızı, F P S'nizi arttırır. F P S'niz düşükse buna giriyorsunuz. Evet. Neden şey yok ya? Resim. Neyse.
Evet arkadaşlar, böyle bir ee, yer çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar, hatta sizinle beraber göstereyim. Şunu sileyim. Sizde burası boş olacaktır büyük ihtimalle arkadaşlar. Şöyle koyayım. Şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar burası boş. Nasıl hızlandıracağım? Ekleye geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar ee, masa üstüne gelip artık nereye, nereye kayıtlıysa büyük ihtimalle masa üstüne kayıtlı. Kısa yollardan bir tane seçiyorsunuz. Minecraft'ı seçiyorum ben. Aç diyorum arkadaşlar. Güçlendir ve başlata basıyorsunuz ve e, F P S'niz artıyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.